İK'cılar için e, C V'nin kısa ve özü makbuldür. E, ve bu e, C V de maksimum bir sayfa olmalı. Büyük puntolarla yazılmış, baktığınız zaman kişinin e, iletişim bilgilerini, hangi okuldan mezun olduğunu, teknik becerilerini, önceki iş tecrübelerini net olarak görebildiğimiz kısa ve öz bir C V. Kısa ve öz demek bazı bilgilerin olmaması anlamına gelmiyor. Her bilgi olmalı ama dediğim gibi kısa ve öz. Ee, örneğin iletişim bilgilerim. Hangi yakada oturuyorum? Genel olarak açık adres vermek zorunda bile değiller. Hangi semtte oturuyorum? Hangi ilde oturuyorum? Telefon bilgilerim, mail adresim. Bunun yanında hangi okuldan mezun oldum? Liseye kadar ilkokul bilgisini yazmaya gerek yok. Bu kadar detaylı olmaya gerek yok. Ee, iş deneyimlerim sondan başlayarak. Ama iş deneyimimde de örneğin Kariyer nokta net şirketinde insan kaynakları direktörü olarak çalıştım. Ana görevlerim neydi burada? Ee, bunları belirtmek lazım. Sadece nokta nokta belirtmek yeterli olur. Bütün görev tanımını C V'ye yazmaya, yapılan bütün projeleri detaylandırmaya, hangi sorumlulukların üstlenildiğini, e, ayrı ayrı belirtmeye gerek yok. Çünkü bunları zaten İK'cı anlamak için mülakat yapıyor. Genel kriterleri bu pozisyona, e, pozisyon için olmazsa olmaz genel kriterleri karşılayıp karşılamadığını görmek için C V'ye bakıyoruz aslında. Ee, onun yanında yabancı dil bilgim hangi seviyede, hangi dilleri biliyorum, hangi seviyede biliyorum. Bilgisayar bilgim hangi programları kullanabiliyorum, ne seviyede kullanabiliyorum. Bütün bunlar yeterli. Referansların yine detayına girmeye gerek yok. Çünkü mülakat yaptıktan sonra ben eğer uygun görülürsem ve benden talep edilirse referansları sunabilirim. Yani burada en önemli vurgulayacağım şey C V'nin kısa, öz ve anlaşılır, e, olması.